Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet, sizlere yine e, güzel bir modelim var. Bunun paylaşımını yapacağım. Kare bir motif. Ortadan başlıyoruz zincir çekerek. Altın başak ipim beş numara bir nokta elli milimetrelikte bir tığ kullanıyorum. on iki tane zincir çekiyoruz orta için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekiyoruz. İlk zincirin içine batarak şöyle bir yuvarlak oluşturuyoruz önce. Birleştirdikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Evet, bir zincir çekiyoruz ve e, boşluğun içine batarak beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sonra tekrar boşluğa batarak beş sık iğne daha. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. Şu ipi de zincirin etrafında gezdiriyorum sık iğnelerin arasında. dört, beş ve tekrar beş tane zincir. üç, dört, beş ve tekrar beş tane sık iğne. iki, üç, dört, beş. Böyle küçük bir e, kare oluşturuyoruz. Şu ipi de bakın buraya kadar gizledim. Burada keselim bunu. Şimdi tekrar beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. İlk yaptığımız sık iğnenin üzerine batarak birleştiriyoruz. Şöyle minik bir kare elde ettik. Şimdi şu son yaptığımız beş zinciri bu şekilde yapmayalım. Şöyle ipi taşımamak için söküyorum burayı.
bir, iki. iki tane zincir çekiyorum. Tığ bir kez doladım. Yine ilk yaptığımız sık iğnenin üzerine batıyorum. bir, iki, üç defa da çıkıyorum. Yani boşluğun içinde olmak için, üzerinde olmak için bunu yaptım. Şimdi buradan hatta şöyle yapalım, durun. İki <laughs> zincir çekmeyelim. Bir zincir çekelim buraya. Bir tane zincir en baştan göstereyim. Geldik buraya kadar bir zincir çekip tığ iki defa dolayalım. Önce bir ilmek, sonra iki iki alarak şöyle dörtte çıkalım. Evet, şöyle çıkalım. Şimdi ee, buradan arkadaşlar beş tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. Tığın başına bir, iki, üç defa dolayalım ve bu boşluğun içine batarak trabzan yapacağız. Uzun bir trabzan. Önce bir ilmek alıp sonra iki iki çekiyoruz. Şöyle iki, üç, dört ve beş. beşte çıkıyoruz. Önce bir ilmek alıp sonra iki iki alarak beşte çıkıyoruz. bir, iki, üç defa doladık. Tekrar batıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beşte çıktım. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Son yaptığımız trabzanın tepesine batıyoruz. Şu tığdaki ilmekten geçiyoruz. Pipirik gibi düşünün. Buraya bir boşluk oluşturuyoruz. Tekrar tığ bir, iki, üç dolayıp aynı boşluğa tekrar giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beşte çıkıyoruz. bir, iki, üç doladık. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi pipirikten sonra ikinciyi yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Tığ her defasında üç defa doluyorum ve beş defa da çıkıyorum. Ve her üç trabzandan sonra beş tane zincir çekiyoruz. dört, beş. Son yaptığımız trabzanın şöyle tepe noktasından batarak ilmeği geçirdik. Tığdaki ilmekten de geçiyoruz. Şimdi bir tane üçlü yaptım. Bir üçlü daha yaptım. altı oldu. İki tane daha üçlü yapacağız. bir, iki, üç doladık. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar şimdi ikinciyi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. üç doladım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi üç tane yaptıktan sonra yine beş tane zincir.
Tepesinden giriyorum. Şu şekilde tığdaki ilmeğin içinden çekiyorum. Evet, bir tane daha yapıyoruz şimdi. üç doladım. Yine aynı boşluğa batıyoruz her defasında. bir, iki, üç. Evet, hepsini buraya sığdırdık. Şurası zincirle çıktığımız için sanki kenar gibi göründü. Şöyle olacak. <clears throat> Toplamda şimdi zincirle beraber iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane trabzan yapmış olduk. Her üç trabzanda bir beş tane zincir çekip e, tepesine pipirik yaptık. üç tane pipiriğimiz olacak yani burada. Sonra buradan tekrar şimdi tığ bir, iki, üç defa doluyoruz. Arada zincir yok. Şuradaki pipiriğin içine giriyoruz. Her pipiriğin içine aynı işlemi yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. beşte çıkıyorum yine. iki, üç doladım. bir, iki, üç, dört, beş. üç doladım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi üç tane yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir tane pipirik. Tekrar tığ her defasında yine üç defa doluyorum. beş defa da çıkarak üç tane trabzan yapıyorum. iki ve üç. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Pipiri yapıyoruz. Yani toplamda on iki tane yapıyoruz ama ben böyle her üçte bir pipirik yaptığım için bir, iki, üç diye sayıyorum. Şimdi bir pipiriği yaptıktan sonra bir, iki, üç. Üçüncü pipiriği de yapıyoruz şimdi. beş zincir çekip tekrar son üçlüyü yapacağız. Aynı boşluğa yine batarak bir, iki, üç. Şimdi son üçlüyü yapınca pipirik yapmıyoruz artık. Yani her boşluğun üzerinde şöyle üç tane olacak. Evet, diğer boşlukları da aynı şekilde üç tane dolayıp tığ direkt diğer boşluğa geçiyorum zincir çekmeden devam ediyorum. iki ve üç. bir, iki, üç, dört, beş. Pipiri yapıyorum. Tekrar üç tane. Şimdi şu iki tane boşluğu da aynı şekilde dolduralım arkadaşlar. Devamlı birlikte örelim. Evet, başlangıç noktasına kadar geldim arkadaşlar ben şimdi. Şimdi şurada başlarken şu boşluğu oluştururken e, tığ dolayıp geri çekerek yaptık ya. Buraya isterseniz, yani şu duruşu çok sevmedim. İsterseniz normal beş zincir çekip birleştirelim. Sonra buradan ipi taşıyarak bir sonraki boşluğun üzerine gelip öyle başlayalım. Çünkü e, bu on iki tane trabzanı bunun içine sığdırırken şurada bakın düzgün bir yayılım oldu, oldu. Ama burada düzgün bir yayılım olmadı. Çok da kötü görünmüyor şu an ama öyle yaparsak daha iyi olur sanki. Şimdi son trabzanı yaptıktan sonra geliyoruz, burada beş tane zincir çekmiştik. Zincirin üzerine batarak birleştiriyoruz. Şöyle bir ortamız olacak. Evet. Şimdi buradan ne yapıyoruz? on tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyoruz. Şu pipiriyi atlayıp bir sonraki pipiriye batıyoruz. Buraya bir sık iğne yapıyoruz. Evet, on zincir yeterli. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Bu pipiriyi atlıyoruz. Tam şu iki tane trabzan arasındaki birleşme noktasına batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz tekrar. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Bu pipiri atlayıp ortadakine bir sonrakine batıyorum.
Yani şu her e, bölümün ortasındaki pipiriğe batıyoruz. Bir de şurada yan tarafta iki tane trabzanın birleştiği noktaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi geliyorum tam şu araya bakın. Şurada içine batarak birleştiriyorum. Bu sıra böyle zincirle dolanacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ortadaki pipiriğe bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bu araya tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ortadaki pipiriğe bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, pardon sekiz, dokuz, on. Şimdi başlangıç noktasına geldik. Şuradan zincirle başlamıştık. Aynı yere tekrar batıyorum. Şu şekilde birleştiriyorum. Şimdi zincirin üzerine sık iğne yapıyoruz. Şimdi birleştirdik. Hemen şu on zincirli boşluğun içine giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yapıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Son yaptığımız sık iğnenin üzerinden girerek buraya bir pipirik yapıyoruz. Sonra tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane daha sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yine tepesinden batıyorum. Bakın şöyle trabzanın bir pipirik yapıyoruz. Tekrar devam ediyoruz. Aynı boşluktayım hala. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bir tarafta, altı bir tarafta. Şöyle pipiriklerin üzerinde de dört tane yaptık. Evet, şimdi buradan diğer boşluğa geçeceğiz. Evet, buraya kadar yaptık. Diğer boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne yapıyorum. Sonra on tane zincir çekiyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. on sık iğne pardon. Ee, pardon kafam karıştı şimdi. on tane zincir. Ee, şurada da bir tane Pipirik var. Evet, şurayı söküyorum. Biraz fazla sökmeli oldu bu. Şurayı söktüm. Şimdi altı sık iğne yaptık ya burada en son. Burada bir, iki, üç, şöyle dört tane zincir çekiyorum. Yine bir tane pipirik yapıyorum. Son yaptığım sık iğnenin üzerine batarak. Şimdi diğer boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane sık iğne yaptık. on tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir. Tığımı ilmekten çıkartıyorum. Şimdi şuraya bir pipirik yaptık. Bunu atlıyoruz. Şuradaki pipiriğe, yanındaki pipiriğin içine değil, bir yanındaki sık iğneden sayalım şöyle. bir, iki diyorum bu tarafa doğru. İkinci sık iğneye batarak buradaki ilmeği alıyorum. Buradan geçiriyorum. Şimdi tekrar yap oluşturduğumuz boşluğun içine giriyoruz. Yine sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Sık iğnenin üzerinden batarak buraya da bir pipirik. Sonra bir, iki, üç. üç tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yine. Yine tepeden batarak bir pipirik. bir sık iğne yapıyoruz yine. iki, üç. Evet, bir tane daha pipirik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir pipirik daha. Kenara bir, iki, üç, dört. dört tane daha sık iğne yaptık. Şöyle görünecek. Şimdi şu yarım kalan yere devam ediyoruz tekrar. <clears throat> Alttaki boşluğa giriyorum. dört tane buraya sık iğne yapmıştık ya, beş, altıya tamamladım. Şuradaki gibi altı sık iğne yapmıştık. Burada da şimdi altıya tamamladık şurayı bitirdikten sonra. Ve yine beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tepesinden batıyoruz. Bir pipirik.
Sonra bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne. Tekrar beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tepeden batıyoruz. Bir pipirik. Geri kalan zincir boşluğuna tekrar altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Şu şekilde yapacağız her bir yerin üzerine. Şimdi diğerini de yapalım beraber. Sıradaki boşluğun içine giriyoruz. Önce altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve bir tane pipirik yapıyorum. Kapattım. Şimdi dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar bir pipirik yapıyoruz. Şimdi altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tepeden batıyoruz. Bir pipirik. Diğer boşluğa geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. dört sık iğne ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekip tığımı ilmekten çıkartıyorum. Şimdi şurada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Geriye doğru şunu atlayıp bir sonraki pipiriye buraya batıyoruz. Pardon, pipiriye değil, özür diliyorum. Pipiriye değil, hemen pipiriğin yanından sık iğne. bir, iki, ikinci sık iğneye batıyoruz. Bu ilmeği buradan alıp buradan geçiriyoruz. Şimdi şu boşluğun içine giriyoruz. bir, yine sık iğne. iki, üç, dört. dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tepeden girdik, bir pipirik.
Ve üç sık iğne. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar tepeden giriyoruz. Kapattık. Tekrar üç tane sık iğne. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tepeden giriyoruz. Tığdaki ilmekten çekiyoruz ve şurada kalan zincir boşluğuna dört tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört. Evet, tepeyi bitirdik. Şimdi alttaki boşluğa geçeceğiz. Alttaki boşlukta buraya kadar dört tane sık iğne yapmıştık. dördün üzerine sayıyorum. beş, altı diyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tekrar bir pipirik. Sonra dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört sık iğne. Şimdi bir pipirik daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tepeden giriyoruz. Birleştirdik. Kalan zincir boşluğuna yine altı tane sık iğne yaparak burayı da bitiriyoruz. iki, üç, dört, beş, altı diyorum. Burayı da bitiriyorum. Şimdi diğer iki tarafı da arkadaşlar aynı şekilde örüp dönüyorum. Evet, birleştirme noktasına geldim arkadaşlar. Ben diğer iki köşeleri de tamamladım şu şekilde. Şimdi geldik. En son burada altı tane sık iğneyi yaptım. Burayı böyle bırakmıyoruz. Hemen ilk yaptığımız sık iğnenin içine batarak şöyle bir birleştirme yapıyoruz. Bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum buradan. Şimdi modelin tersini çevirip yine sık iğnelerin arasından şu ipimizi birazcık yürütelim. Evet, tamamını kesebiliriz artık.
Şöyle ütülediğimizde daha güzel duracaktır. Şurayı anlatmıştım. Şurayı beğenmediğim nokta oldu. Bakın şöyle yukarıda kaldı. Şunlar gibi düzgün durmadı. Dediğim gibi şu ipi taşıyalım. Şurayı birleştirdikten sonra ipi bir sonraki şuradaki boşluğun içine kadar taşıyıp buradan zincir çekerek yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Bunu e, birleştirdiğinizde gayet güzel modeller ortaya çıkıyor. Motif bu şekilde. Birleştireceğimiz yerlerde bu pipirikler köşeden köşeye. Şuradaki ortadaki motif tam köşemiz. Burada da ortadaki motif tam köşemiz. Diğer motifi örerken şu köşeden bu köşeye kadar birleştiriyoruz. Yani şuradaki köşeye dört tane motif birden ekleniyor aslında. Yani her bir motif yaparken şu köşeyi kullanıyoruz. Kenarlarda buradaki pipiriklerden ekleniyor. Şu iç kısımları örerken deneyin. Şu en altta kalan pipirikleri belki eklemeseniz de olabilir ama bir, iki, üç şunu mutlaka eklemek gerekiyor. Evet, bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim bana da. Ee, daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.